Lütfi Kırdar iyi hafta Pınar Hanım'la beraberiz ve eserleriyle hakkında sohbet edeceğiz. Pınar Hanım, eserleriniz hakkında bilgi almak isterim. Çok güzel şeyler imza atmışsınız. Teşekkür ederiz bu sırada.
Ben de teşekkür ederim bu röportajı bana yapma imkanı sağladığınız için. Yaklaşık 2 yıl süren bir çalışma sonucunda yaklaşık 50 parçalık özel bir Selçuklu koleksiyonu hazırladım. Ya ama sadece koleksiyonumu 28 parçası burada sergilemek durumundayım. Anadolu Selçuklu ve Büyük Selçuklu dönemine ait hayvansal figürleri, bitkisel stilizasyon çiçek desenlerini, onların hepsini tasarım olarak geometrik desenleri tasarlayarak kendi çağdaş bir ifade dili kullanmaya çalıştım. Kendimce yorumladım. Hepsi gördüğünüz gibi kiminde mat sır kullandım bazılarında. Boyut vermesi için kabartma boyama kullandım. Daha çok sır altı tekniği kullandım. Çatlatma krakle tekniği var bazı eserlerimde. Dönem eserleri olduğu için onlara bir şey katsın diye.
Peki bu çalışmalar zor mu?
Valla sevince zor değil. İnanın sabah gözümü açar açmaz başına geçiyorum ve bitmeden kalkmıyorum diyebilirim.
Kendinize ait bir atölyeniz mi var?
Kendime ait bir atölyem yok ama evimde bir atölyem var. Yani ev atölyem var. Orada yani başka bir kursiyerlerim, ders verdiğim öğrencilerim yok. Kendim çalışıyorum. Böyle.
Eserleriniz çok ince çalışmalar.
Çok ince detaylar ve eserlerimin burada sergileyemiyorum. Bazı aynalarda görebilirsiniz. Bütün eserlerin arka yüzleri de aynı şekilde çalışılmış durumda.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Bu ince çalışma çok zaman almıyor mu?
Çok zaman alıyor ama ben çok detaycı bir insanım. Bir de Başak Burcu'yum.
Oo.
O yüzden yani her şeyin en iyisi olsun istiyorum ve sabırla, büyük bir emekle, büyük titizlikle çalışıyorum. Yani güzel şeyler de çıkıyor diye umuyorum.
Peki Pınar Hanım, seramik konusunda diğer ilgilenenlere ne önerirsiniz?
Çini sanatı bence bir süsleme sanatı değil, bir terapi, bir yani insanların sabrını belki dengeleyen bir dua, bir ritim, insanın ruh haline iyi gelen bir, ne diyeyim, bir içsel bir duygu diyebilirim. O yüzden yani hobi olarak başladım ben bu işe. 10 yıldan beri kara kalem ve yağlı boya eğitimlerim de var ama Çini başka, Çini bir yaşam biçimi diyebilirim size. Herkese tavsiye ederim.
Bizler de çok seviyoruz ama ben hala Çin'e giremedim bu konuyla ilgili.
Mutlaka hobi olarak da başlayın. İnanın size çok iyi gelecektir.
Kesinlikle katılıyorum. Biz Sanatta Sanatçının Sözü olarak bizimle yapmış olduğunuz röportajdan dolayı çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda Sayfamızda da görmek isteriz.
Çok sağ olun. Tamam, çok mutlu olurum.
Böylece en azından güzel bir iletişimle gelecek projelerde beraber olmak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok güzel bir sebep oldu burası. Sizi tanıdık. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ve Pınar hocamızı mutlaka takip etmeniz lazım. Eserleri müthiş.